Herkese merhabalar. Bugünkü yayında biraz bu playlistlerden, yani yaptığım serilerden bağımsız bir konu üzerinde durmak istiyorum. Bunda da küresel ekonominin önemli merkezlerinden bir tanesi olan Fransa'yı, ki Fransa ekonomisini henüz incelemedik ama yakın zamanda ülke ekonomileri serisinde inceleyeceğiz. Orada ortaya çıkan bir tartışma, orada alevlenen kritik bir tartışma. Tabii dünya geneline de yayılmış denebilir. En azından sosyal medyada iktisatçılar konuşuyorlar, tartışıyorlar. Bu da Zucman vergisi. Ki bu yayını aklıma gelmesini sağlayan, daha doğrusu bu yayını yapmamı öneren bir dinleyicimiz de var. Şimdi ismini kendisinden izin almadığım için burada söylemek istemiyorum ama Fransa'da eğitim alan bir, üniversite eğitimi alan bir dinleyicimiz sağ olsun dedi ki hocam bu konu hakkında da görüşlerinizi söyleyebilir misiniz? Bu konuyu da en azından belki yayınlardan bir tanesini işleyebilirsiniz. Ondan sonra da düşündüm hakikaten birazcık da zaten biraz takip etmiştim tartışmayı ama tabii derinlemesine birazcık daha üzerinde çalışmam gerekti. Herhalde bir hafta falan oluyor veya bir hafta 10 gün oluyor bana söyleyeli. Belki biraz daha fazla. Ama hani bu konuyu konuşalım istiyorum ki zaten daha evvelden biliyorsunuz işte BIS, Bakım İklim Sanayi diye bir yayın yapmıştım yine dünya düzeninde. Onun nasıl finanse edilmesi konusunda da bazı tartışmalar vardı ki var. Yani nasıl finanse edilecek benim önerdiğim sistem ki aslında işte servet vergisi bunlardan bir tanesi. Zucman vergisi de aslında bu tür bir vergi olarak aslında bu açıdan önemli diye düşünüyorum. Şimdi bu niye Fransa'dan çıkıyor bu tartışma? Belki takip ediyorsunuzdur. Fransa'nın bütçesinde dev bir açık var. İşte bu yılki açığın gayri safi yurt içi hasılanın %5'ini aşmış olacağı söyleniyor. 160 milyar euroluk bir açık demek bu ki piyasada işte geriliyor. Yatırımcılar tedirgin ve politikacılar da bu boşluğu kapatmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Hatta o yüzden de biliyorsunuz Macron hükümeti kuramadı. Yaptığı tırnak içerisinde reformlar veya uygulamalar halk tarafından kabul görmüyor. Zaten işte yani yasama organı tarafından da kabul görmüyor. Böyle bir tartışma var. İşte tam bu anda aslında, gerçi bunu bir süredir söylüyorlar, yani yeni söyledikleri bir şey değil ama Paris Ekonomi Okulu'ndan, Paris School of Economics'ten ve UC Berkeley'den, University of California Berkeley'den tanıdığımız ve Thomas Piketty'nin de ekibinden olan, o da Paris School of Economics'te profesör biliyorsunuz, Gabriel Zucman'dan bir öneri geldi, bir bomba öneri geldi. O da dedi ki Zucman bu arada Fransız kökenli bir, hatta Fransız bir iktisatçı. Berkeley'de çalışıyor. Aslında şu anda iki kurumda birden çalışıyor. Hem Berkeley'de çalışıyor hem Paris'te çalışıyor. İşte yazın orada bir yerde gidiyor, Amerika'da ders veriyor. Kışın sonbaharda Fransa'da ders veriyor. Gidiyor geliyor aslında. İki kurumda da çalışan bir akademisyen ve Thomas Piketty ile de meşhur kitabı vardır. Belki okuyanlar burada olmuştur. 21. Yüzyılda Sermaye diye Türkçe'ye çevrildi. Sanırım İş Bankası yayınlarından çıkmış olsa gerek. Capital in the 21st Century kitabın adı. Onunla çok meşhur olmuştu aslında ama akademik dünyada aslında daha da meşhur biri. MIT doktoralı iyi bir iktisatçı. 100 milyon euro, yani öneri neydi burada onu söyleyelim. 100 milyon euronun üzerindeki servetlerden yıllık %2 oranında bir servet vergisi alınsın önerisi. Ki tartışma anından alevlendi. Bu işte Fransa'da lvmh diye Louis Vuitton ve işte böyle bazı şaraptır, konyaktır üreticileri, modanın da aslında temelinde yer alan bir holding olan lvmh diye bir holding var. Belki bilenler gene biliyordur. Onun patronu Bernard Arnault, burada ben Fransızca bilmediğim için Fransızca kelimeleri ve isimleri çok abuk telaffuz ediyor olabilirim. Kusuruma bakmayın bunun için. Bernard Arnault dedi ki Zucman için aşırı solcu bir ideolog dedi. Kamu Yatırım Bankası Başkanı işte Nicolas Dufourcq diyelim. Bu da sorun bu değil, bütçeyi dengelemez diye karşı çıktı. Ama bakıyoruz bazı kamuoyu araştırma şirketlerine göre işte IFOP diye mesela bir şirket var. Fransız halkının da %86'sının bu vergiyi desteklediği gözüküyor. Nedir bu vergi? İşte bunu konuşalım. Yani adil mi? Uygulanabilir mi? Yoksa söylendiği gibi işte sermayeyi körfez ülkelerine mi kaçırır? Böyle bir korku pompalanıyor çünkü. Ve de en önemlisi de The Economist gibi bir liberal bir yayın, biliyorsunuz İngiltere merkezli bir dergidir. Haftalık yayın yapar. Bu öneriye neden bu kadar şiddetle karşı çıkıyor? Çünkü onların da bu öneriye karşı bir makaleleri, bir haberleri çıkmıştı. Yani ki zaman zaman gündeme geldiğinde de bunu yapıyorlar. İşte bugün bu planın detaylarına, teorik altyapısına ve The Economist'in de aslında bu plana getirdiği 3 temel eleştiriye bakacağız. Ve elbette tabii ki kendi perspektifinden, kendi şahsi perspektifinden bu eleştiriye nasıl yanıtlar veriliyor? Zucman bu eleştirilere nasıl yanıtlar veriliyor? Bunları elimden geldiğince analiz edelim istiyorum. Şimdi tabii burada ilk soru her şeyden önce neden şimdi? Yani neden servet vergisi tartışması 1990'larda popülerliğini yitirmişken şimdi yine alev gibi yeniden patladı? Cevap da basit aslında. Kriz ve derinleşen eşitsizlik. Yani sadece Fransa'da değil aslında tüm dünya için geçerli belki bu rakamların önemli bir kısmı. Ufak tefek yani virgülle falan oynar belki ama işte Fransa'nın bu %5'i aşan bütçe açığı sürdürülebilir değil gözüküyor Fransa özelinde. Hükümetin önünde de iki tane temel seçenek var. Ya sosyal hizmetlerde acı verici kesintilere gidecek, yani işte kamu harcamalarını ciddi derecede azaltacak ya da vergileri arttıracak. Zucman'ın önerisi de bu yükün sadece orta ve alt sınıflara değil aynı zamanda pandemiden ve sonrasındaki varlık fiyatı enflasyonundan en çok faydalanan ultra zenginlere de paylaştırılması gerektiğini savunuyor. Ki burada tabii modelin de bir farkı var. Bu 1970'lerin, 80'lerin geniş tabanlı düşük eşikli servet vergisi değil. Burada çok yüksek bir eşikle 100 milyon euro. Az bir para değil, az bir servet değil yani. 100 milyon euro ile başlıyor. Bu da aslında bir zengin vergisi değil de ultra zengin vergisi bu açıdan baktığımız zaman. Ki Zucman'a göre işte eşiği bu kadar yükseğe çekmek hem idari yükü azaltır diyor hem de vergi mimarisini hani kaçışa karşı, servet kaçışına karşı, sermaye kaçışına karşı daha dayanıklı hale getiriyor. Şimdi tam olarak nedir? Önce bundan bahsedelim ama daha önce mimar, yani bu önerinin mimarı olan Zucman'dan başlayayım. Dediğim gibi Zucman son 10 yılda vergi cennetleri, eşitsizlik ve servet dağılımı üzerine yaptığı detaylı çalışmalarla teorik ve ampirik, özellikle Piketty ile beraber ortak çalışmaları da var. Emmanuel Saez'le ortak çalışmaları var. Ve hatta işte The Triumph of Injustice isimli bir eseri var Piketty ile beraber. Yani vergi sistemlerinin en tepede nasıl regresif yani gerileyici hale geldiğini gösteriyor. Yani milyarderlerin, dolar veya euro fark etmez, milyarderlerin ödediği etkin vergi oranının çoğu zaman aslında bunların sekreterlerinden veya işçilerinden, işçilerin ödedikleri vergilerden, vergi oranlarından daha düşük olduğunu verilerle ortaya koyuyorlar. Oransal olarak konuşuyorum tabii burada bakın.
Ki Zucman'ın önerisi de sadece Fransa içinde değil. Bunu yayının başında da söylemeye çalıştım. Veya aslında bu yayın da sadece Fransa özelinde bir yayın değil. İşte hatırlarsınız mesela 2024 yılında G20 ki Türkiye'de buna dahil biliyorsunuz G20 ülkelerine Brezilya dönem başkanlığı altında bir rapor hazırlamıştı. Orada küresel bir milyarder vergisi önerilmişti ki fikir de şuydu. Dünyadaki yaklaşık 3000 dolar milyarderi var. Servetlerinin %2'si kadar küresel bir asgari vergi alınsa bu yılda tabii 250 milyar dolarlık bir gelir anlamına geliyor. İşte Fransa'daki bu öneri de aslında bu küresel modelin ulusal bir uygulaması adeta. Yani 100 milyon euronun üzerindeki servetleri, ki bu servetlere işte hisse senetleri, gayrimenkul, özel şirket varlıkları da dahil, yıllık %2'lik bir asgari etkin vergi getirmek. Ki Fransa'nın siyasi zemini de çok ilginç. Yani Cumhuriyetçiler hariç neredeyse tüm partiler, ki Cumhuriyetçiler orada merkez sağ işte diyelim, hani vakti zamanında Nicolas Sarkozy'nin liderliğindelerdi. Şimdi tabii Macron ayrı bir parti kurdu ama merkez sağ diyebiliriz herhalde. Tüm partiler Cumhuriyetçiler hariç, hatta aşırı sağcı Ulusal Birlik bile bu vergiye sıcak bakıyor. Ki yani bu da %86'lık muazzam kamuoyu desteğiyle birleşince aslında işte bu Bernard Arnault gibi isimlerin sert muhalefetine rağmen konuyu siyasetin merkezine taşıyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Yani The Economist mesela bununla ilgili bir makale yayınladı. Hatta bunu açıklamaya koyabilirim belki ama Economist makalelerine maalesef ücretli erişim mümkün. Yani ancak kütüphanenizden erişebilirsiniz. Ama Zucman'ın adını yazarsanız aslında okulunuzun kütüphanesinden veya bir şekilde Economist'e ulaşabiliyorsanız arama motorunda makaleye ulaşırsınız. Bu Zucman'ın planına karşı liberal sağ perspektiften en derli toplu eleştirileri yapmış. Bunu kabul etmek lazım. Diyor ki dergi hani bu vergilerin işe yaramadığını ve 3 temel nedenden ötürü yanlış olduğunu savunuyor. İşte bunlara da dayanıklılık, fayda ve saflık diyeceğiz ki bu 3 itirazı tek tek bakacağım şimdi ve bu Zucman Piketty çizgisinden gelen yanıtlara da söyleyeceğim bunu yaparken. Şimdi dayanıklılık kısmı durability İngilizcesi. Economist dergisi diyor ki bu vergiler bugün popüler olabilir ama kamuoyu desteği değişkendir. Yani Amerikalılar mesela ilerici vergileri sevdiklerini söylerler ama en çok nefret ettikleri vergiler de bu ilerici vergiler, progresif vergiler. Yani artan oranlı, gelirle beraber artan oranlı vergiler. Yani ekonomi kötüleştiğinde bu destek azalır derler. Peki tabii Zucman Piketty ekolü bu eleştiriye nasıl yanıt veriyor? Onlara göre bu itiraz tabii bu Zucman planının modern mimarisini eski tip servet vergileriyle karıştırıyor. Ki bu Zucman'ın tasarımı popülist bir dalgaya değil de kurumsal bir ihtiyacı dayanıyor diyorlar. Yani eşiğin 100 milyon euro olması vergiyi aslında nüfusun binde birinden daha azına odaklıyor. Bu da yani geniş kitlelerin böyle milyonların, yüz binlerin günlük hayatını etkileyen bir vergi değil. Dolayısıyla diyorlar ki bu vergiye taraftar olanlar bu popülist bir vergi değil. Bu vergi Yani vergi sisteminin en tepesindeki yapısal bir kırığı onarmak için tasarlanmış kurumsal bir vergi diyorlar. Amaç burada dalgalanan kamuoyu desteği falan değil de aslında sistemik adaleti sağlamak diye cevap veriyorlar. İkinci itiraz fayda kısmı, utility kısmı yani İngilizcesiyle. Diyor ki işte ekonomist aslında bu vergi yeterince gelir getirmez. Bütçe açığını kapatmaya yetmez. Fransız halkı zenginleri gözünden vurmanın keyfini çıkarır belki ama bu keyif geçicidir. Hükümet aslında asıl acı reçeteyi açıkladığında, mesela örneğin emeklilik işini arttırdığında bu keyif öfkeye dönüşür. İşte bu noktada bu servet vergisini savunanlar diyor ki hayır, argümanın kalbini, yani tam merkezini kaçırıyorsunuz. Zira işte Zucman ve hatta Blanchard gibi isimler bu %2'lik vergi, Olivier Blanchard, IMF'nin eski işte Research Departmanı başkanıydı, hocaydı, akademisyendi vesaire. Bu %2, o da Fransız <laughs> bu arada. Bu %2'lik vergiyi koyalım ve 160 milyar euroluk açığı bir anda kapatalım demiyor. Yani buradaki amaç fayda değil aslında. Bütçe açığını kapatmak değil. Hani adalet ve o progresifliği onarmak diyorlar. Amaç burada bütçeyi tek başına kurtarmak değil, vergilemede en tepede kırılan ilericiliği onarmak diyorlar. Yani işte 50 milyon euro kazanan birinin efektif vergi oranı %25 iken 5 milyar euro kazanan birinin efektif vergi oranı yasal boşluklar nedeniyle %15'e düşüyorsa, yani değil mi, Zucman vergisi bir taban görevi görüyor burada. Ne yaparsan yap servetin en az %2'sini efektif olarak ödeyeceksin diyor. Yani 50 bin euro kazanan biri, 50 milyon dedim galiba az önce, kusura bakmayın. 50 bin euro kazanan biri karşılığında 5 milyar euro kazanan biri. Yani ne yaparsan yap servetin en az %2'sini efektif olarak ödeyeceksin diyor. Bu sembolik olmanın ötesinde hani sistemin meşruiyeti içinde kritik bir adım diyorlar. Üçüncü itiraz da saflık, hani naiflik diyebileceğimiz itiraz. Ekonomistin yine itirazı. Diyor ki dergi, Zucman'ın yeni destekçileri hani servet vergisi hani kedisini çantadan çıkarmanın risklerini hafife alıyorlar. Hani bu %2 sadece bir başlangıç. Hani Zucman Bernie Sanders'a yardım ederken %8'lik bir vergiyi savunuyordu mesela onun politikalarına destek verirken vakti zamanında. İşte akıl hocası Piketty %90'lık vergileri savundu. %90'lık gelir vergilerini, marjinal gelir vergilerini savundu. Hatta işte Piketty ülkeden kaçmaya çalışan zenginlerin havaalanında tutuklanmasını önerdi falan diyorlar. Ki bu eleştiriye verilen yanıt da bunun klasik bir hani İngilizce'de slippery slope denilen kaygan zemin veya strawman denilen hani korkuluk argümanı oldu. Yani bir hukuk devletinden bahsediyoruz. Bu Zucman'ın önerdiği şey %90'lık bir vergi falan değil, %2'lik asgari bir oran. Ki bu oranın keyfi olarak arttırılmasının önündeki engel de siyasilerin insafı değil de hukuk ve uluslararası anlaşmalar olacak deniyor. Amaç burada hatta hani Piketty'nin belki de provokatif olma, tutuklama fantezisi falan değil. Çıkış vergisi, hani exit tax denilen ve otomatik bilgi değişimi gibi bilgi mevcut ve yasal mekanizmaları kullanarak kaçışı ekonomik olarak mantıksız hale getirmeye çalışmak. Yani kaçıştan kastım servetin kaçışını engellemek veya milyarderlerin o ülkeden kaçışını engellemek. Yani bir kapıyı aralamak değil de Zaten açık olan vergi kaçırma kapısını kapatmaya yönelik teknik bir tasarım yaratmaya çalışmak. Şimdi burada tabii tartışmanın bir katmanı daha var. The Economist'te hatta işte bu Stanford Üniversitesi'nden yine değerli bir iktisatçı John Cochrane'in de bir eleştirisi vardı. Cochrane diyor ki iktisatçılar vergi politikasını ahlaki duygulara değil de, yani kafalarında veya gönüllerinden geçene göre değil de diyelim biraz serbest bir çeviriyle teşviklere göre analiz etmeli. Bu da yani güçlü liberal sağ bir argüman, yani Zucman vergisine karşı bir argüman bu arada. Vergiler ekonomiyi bozar, yatırımı engeller, sermaye kaçışını teşvik eder argümanı. Buna ne cevap veriliyor peki diyeceksiniz. Onlar da diyorlar ki cevaben, hayır efendim, bizim analizimiz zaten bir teşvik analizi. Yani bu kaçış teşvikini kırmak için mesela eşiği 100 milyon euroya koyuyor. Çünkü mesela 2 milyon euro serveti olan birine bunu koysan bunun için ülkeyi terk etmek biraz daha kolay. Yani evini satar mesela, diyelim ki zengin, yani iyi bir evi var, satar çıkar ama 200 milyon euroluk, 300 milyon euroluk, 1 milyar euroluk bir serveti ki bu işte fabrikalar, şirketin merkezi, belki birkaç tane malikane falan. Hani bunları bir anda likiditeye çevirip kaçırmak o kadar kolay bir şey değil. Ayrıca oranın %2 gibi düşük tutulması da aslında hani bu sermaye tahsisini bozma riskini de düşürüyor. Yani bu kaçış %2 için kaçar mısın bilmiyorum. Hani belki bunu hani düşük bir oran, en azından ufak bir oran diye iddia ediliyor. Ki burada bir de en önemlisi işte IMF'nin eski baş iktisatçısı Olivier Blanchard'ın hani bir hani bir nevi bir establishment iktisatçısı, yani müesses nizamı diyelim iktisatçısı. Bunun bile hani düşük bir oranla da olsa bu Zucman tarzı vergiyi pragmatik nedenlerle desteklemesi, yani popülizmin önünü kesmek ve sistemin meşruiyetini korumak için aslında bu konunun salt bir ahlaki haçlı seferi olmadığını da gösteriyor diye düşünüyoruz. Yani peki bu iş teknik olarak nasıl yapılacak? Burada hani ekonomist şeyi de söylüyor çünkü servetleri değerlemek kolay bir şey değil. Son derece zor bir şey diyorlar. Nasıl değer biçip de vergilendireceksiniz? Ki bu belki de tartışmanın en önemli kısmı, değerleme kısmı. Hakikaten teknik bir zorluk bu. Ama burada tabii işte borsada işlem gören varlıklar için bu kolay. Piyasa fiyatı belli zaten. Gayrimenkul için zor biraz belki ama vergi daireleri bunu zaten emlak vergisi için yapıyorlar. Bağımsız değerleme ile bu da çözülür diyorlar. Özel şirket hisseleri için aslında en zoru belki de bu. Hani bir şirketin defter değeriyle piyasa değeri farklı tabii ki. Nasıl değerleme yapmak lazım burada? Hani OECD'nin önerdiği işte benzer sektörlerdeki halka açık şirketlerin çarpanlarını kullanarak bir şey yapmak. Zor mu bu? Zor evet ama imkansız değil kesinlikle. İkinci soru burada likidite meselesi. Mesela burada hani kişinin serveti mesela 100 milyon euroluk şirket hissesi olabilir ama vergiyi ödeyecek nakit 2 milyon eurosu yoktur. Ne yapacağız burada? Hani yani değil mi, şirketin başında oturuyordu, hissesi vardır ama nasıl likiditeye çevirecek? Bu Türkiye'deki varlık vergisinde de 1940'larda tabii bizde çok eşitsiz olarak uygulandığı için, ki bununla ilgili Türkiye Ekonomi Tarihi serisindeki yayınıma bakabilirsiniz. İnsanların hani likiditeye dönmeleri kolay olmadığı için aslında mallarını, mülklerini 3 kuruş paraya satmak zorunda kalıyorlar ki gayrimüslim bunların pek çoğu. Neyse bunu bir parantezi kapatayım. Buna şöyle diyorlar, hani çözüm hisseyle ödesin. Yani hani pay in kind opsiyonu. Devlet vergi olarak mesela nakit yerine o şirketin %2'lik hissesini alabilir. Veya vergiyi erteler, hisse satıldığında toplar.
Tabi burada üçüncü ve en büyük tehdit belki de sermayenin kaçışı. Yani sermaye körfez ülkelerine veya işte bu servet vergisinin olmadığı ne bileyim İtalya'ya gider korkusu. Fransa'nın komşusu malum biliyorsunuz. Veya İsviçre'ye gider. Hani buna karşı da iki temel çözüm öneriliyor. Bir tanesi çıkış vergisi, exit tax. Yani bir Fransız vatandaşı vergi ödememek için, ki bunu yapanlar da oldu biliyorsunuz. Vakti zamanında sosyalist hükümete karşı Gerard Depardieu galiba Rusya vatandaşı olmuştu, onu hatırlıyorum. Mesela bir Fransız vatandaşı vergi ödememek için vatandaşlıktan çıkıp Dubai'ye diyelim ki yerleşmeye karar verirse Fransız devleti diyecek ki ülkemden ayrılırken tüm varlıklarını o gün satmışsın gibi bir çıkış vergisi ödersin. Bu kaçışın maliyetini arttıran bir şey. Diğeri de otomatik bilgi değişimi. Yani Zucman'ın aslında uzmanlık alanında bu 2017'den beri OECD mesela çatısı altında ki işte değil mi, 100'den fazla ülke vatandaşlarının başka ülkelerdeki banka hesap bilgilerini otomatik olarak paylaşıyor. Yani artık serveti İsviçre'de saklamak da eskisi kadar kolay değil bu arada yani. Tabii burada ekonomist haklı olarak bir tarihsel noktaya değiniyor. 1990'da 12 OECD ülkesinde servet vergisi varken bugün sadece 3 zengin ülkede, Norveç, İspanya ve İsviçre'de bu kalmış vaziyette. Ki Almanya 1997'de, İsveç 2007'de, Fransa bile Macron döneminde 2018'de bu vergiyi büyük ölçüde kaldırdı. Yani servet vergileri yavaş yavaş ölüyor deniyor. Tabii farklı formlarda hala var çünkü emlak vergisi de bir servet vergisi aslında şu an için. Tabii Zucman ekonominin cevabı burada hayır. Onlar diyorlar ki kötü tasarlanmış bir servet vergisi. Evet, eskiden eski tip servet vergileri kötü tasarlanmıştı. Bunlar öldü. Ki o eski vergilerin eşikleri düşüktü. Bu yüzden çok fazla insanı kapsıyordu diyorlar. İdari yükü çok fazlaydı ve en önemlisi de sermaye kaçışını önleyecek bu CRS dediğimiz uluslararası bilgi paylaşımı sistemi OECD'nin yoktu. Bugün Norveç, İspanya ve İsviçre'de yürürlükte olan iyi tasarlanmış vergiler ise gelir yaratmaya devam ediyor diyorlar. Yani mesele verginin kendisi değil de onun tasarımıdır deniyor. Ki konu burada tabii dönüp dolaşıp siyasete geliyor. Yani bir yanda işte %86'lık olduğu iddia edilen bir kamuoyu desteği var. Diğer yandan işte bu Bernard Arnault gibi LVMH'nin işte başkanı Fransa için ölümcül olur tehdidi ve sermayenin kaçış korkusu var. Bu klasik siyaset, ekonomi gerilimi. Tabii buradan Türkiye için de dersler çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu küresel tartışmalarda Türkiye için bir ders var mı? Var. Yani tabii aynısını yarın Türkiye'de yapalım anlamında söylemiyorum. Bunun için belki erken ama bizim çünkü sorunlarımız daha temel. Ama tabii almamız gereken çok net dersler var. Yani veri ve şeffaflık mesela bunlardan bir tanesi. Yani Zucman mesela bu analizleri yapıp bu verginin optimal olduğunu söyleyebiliyorsa Fransa'da kimin ne kadar serveti olduğunun en azından tahmini olarak bilinmesi sayesinde. Türkiye'de maalesef mülkiyetin ve servetin şeffaflığı konusunda çok ciddi adımlara ihtiyaç var ki burada devletin bir şeyler yapması lazım. Ve eşit olarak yapması lazım. Sadece kendisine yakın olanlar veya uzak olanlar anlamında değil. Vergi tabanında adalet açısından, yani vergilemenin yükü sadece dolaylı vergilerle Türkiye'de mesela KDV, ÖTV büyük ölçüde ücretlilerin sırtına yükleniyor. Servet ve sermaye gelirlerinin etkin bir şekilde vergilendirilmesi açıkçası sistemin meşruiyetinin arttırılması için şarttır diye düşünüyorum. Bir de tabii kaçışın yöntemi meselesi var. Yani vergi adaletini sağlarken sermaye kaçışını tetiklememek bir sanat.
Ve bunun yolu da işte bu çıkış vergisi ve uluslararası bilgi değişimi anlaşmalarına tam uyumdan geçiyor. Bizim de bu konuda atacağımız adımlar önemli. Henüz de atmamız gereken birçok adım var. Maalesef o konuda çok geride ve eksiyiz, öyle söyleyelim. Yani kapanış olarak veya özetleyecek olarak şunu söyleyebilirim belki. Bu Zucman vergisi testi aslında sadece Fransa'nın bütçe açığına uygulanırsa eğer kapatmayacak belki de. Ki zaten onu kapatacak miktarda bir vergi de değil, bunu kabul ediyorum ama 21. yüzyılda kapitalizmin vergi adaletini nasıl sağlayacağını belirleyecek uygulanırsa eğer. Ki bu da tabii The Economist dergisinin dediği gibi popülist bir macera mı, yoksa Zucman'ın savunduğu gibi sistemin tepesindeki bir kırığı onarmak için teknik bir gereklilik mi göreceğiz. Burada tartışma işte akademik çevrelerden sokaklara, hatta işte X, yani eski adıyla Twitter'daki atışmalara kadar taştı. Sonucunun ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ama burada tabii size de sorayım. Yani tabii bir anket açmayacağım burada ama yani şöyle bir anket yapabiliriz. Hani pragmatik bir anket diyelim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Hakikaten bu 100 milyon euronun üzerindeki Fransa için konuşuyorum. Türkiye'de belki bunun için atıyorum 1 milyar TL diyebiliriz. Böyle bir vergi, yıllık %2 vergi getirilmeli mi? Evet mi, hayır mı? Ne düşünüyorsunuz? Ve getirilirse sizce bu vergi uygulanabilir mi? Ve ne bileyim, vergide adaleti sağlamak veya eşitliği sağlamak, en azından eşitsizliği azaltmak, tam eşitliği sağlamaktan bahsetmiyoruz tabii ki ama eşitsizliği azaltmak anlamında servet ve gelir bir işe yarar mı? Yani bu Zucman vergisi tabii yoksa mesela tek başına bir bütçe açığı kapatma aracı mı olmalı, yoksa daha temel bir adalet mekanizmasının mı aracı olmalı? Bunları lütfen konuşalım, tartışalım. Yani ekonomistin itirazlarına katılıyor musunuz? Veya Zucman'ın cevaplarına mı katılıyorsunuz? Lütfen bunları konuşalım. Yorumlarda lütfen bu paylaşımlarınızı yapın ki ben de size cevap vermeye çalışayım. Her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum ve gücüm yettiğince bunu yapmaya devam edeceğim. Kanalın abone sayısı 100.000 bile olsa. Onun dışında lütfen yorumlarınızı, like'larınızı, hype'larınızı bekliyorum. Yayınlarımızı paylaşın. Duyurun ki daha fazla kişiye ulaşmaya çalışayım. Playlistlerimiz var. Farklı konularda aslında mesela bazen sorular geliyor. Hocam işte Türkiye ekonomisinin 1930'ları anlattığınız bir yayınınız var mı? Varlık vergisini anlattığınız yayınınız var mı? Planlı ekonomiyi anlattığınız yayınınız var mı? Şu yayın var mı? İşte Japonya ekonomisini anlattınız mı? Anlattım aslında. Kanalda birçok konuda yayın var. Belki de hatta sorduğunuz soruların birçoğunun cevabı o yayınlarda mevcut. Playlistlerimize lütfen dikkatlice bakın. Yolda Akademi var mesela, hakikaten bir yandan seyahat edip bir yandan o ülkeler hakkında bilgi edinebileceğiniz. Ya bu playlistlere lütfen bakın. Yine de tabii sorunuzu sorun. Sorun değil. Ben size o eğer öyle bir soru gelirse şöyle bir yayın var mı diye ben linkini gönderiyorum elimden geldiğince ama hani onlara da bakarsanız eğer aslında pek çok sorunuzun belki de sormadan cevaplandığını göreceksiniz diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.